Selam gençler, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte G dört Skins'teyiz abi. G dört Skins'te tamı tamına bin dokuz yüz kırk sekiz dolar bakiyeniz var ve bunu katlamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce eğer siz de G dört Skins oynamak isterseniz buradan yükle kısmına gelip kanka buraya kod yazma yerine büyük harflerle Ziggy yazarsanız yüzde beş yatırım bonusu ve yanında da bir tane Mispack kasası bedavadan kazanabilirsiniz. Eğer yatırım yapmayacaksınız bile gelin Mispack kasanızı alın, açın, belki güzel bir şey çıkar ve sonra yatırabilirsiniz abi. Kasa, siteye bir bakın, zaten benim elimden gelince tanıtıyorum. Şimdi Blooming Shadows eventimiz devam ediyor. Burada gem case'ler var, yani bu gemlerle açabileceğiniz kasalar var. Hatta bir tane açarak başlayalım isterseniz. Açalım, baya kötü bir kasa ama okeydir. En pahalı şey iki altmış çıkmış zaten. Baya kötü bir kasaydı ama açıyoruz, içinden Violent bilmem ne çıktı amına koyayım. Gayet iyi. Destiny case'ler var. Burada e, karşılığında gördüğünüz gibi yükleyerek para açabileceğiniz e, şeyler var. Ve anladığım kadarıyla gem atıyor. Rankingimiz var. Burada gemlerinizi, onun namı nasıl biriktirdin oğlum bu kadar? Gemlerinizi biriktirerek burada itemlerin sahibi olabilirsiniz. Event sonunda eventin bitmesine üç gün kalmış. Yani bundan sonra zor ama yatıracağınız bütçeye bağlı. Bunun dışında sitede mağaza özelliği de var abi. Buradan itemlerinizi de direkt parayla satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yirmi binlik haul bile burada mevcut kanka. Dediğim gibi hadi bakalım hoca. Hadi hatta bir tane satın alalım bakalım nasıl oluyor. Satın aldıktan sonra gördüğünüz gibi envanterinize gidiyor kanka. Buradan gelip envanterinizden çekebilirsiniz ya da satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu tarz bunu da göstermiş olayım. Burada günlük kutularımız var. Promosyon kodumuz var. Ziggy'yi burada kullanabilirsiniz dediğim gibi ve X P kutularımız var. Burada da bizim birkaç anahtarımız varmış. Buradan açarak çıkarabiliyorsunuz. otuz anahtarım var, yani bayağı iyi aslında. Bunların fiyatı dört otuzdan açsam yüz yirmi dolar buradan kar ederim ve bunlar saatlik gördüğünüz gibi abi. Ee, bu şekilde, bu şekilde. Hadi bakalım abi, artık kasa açarak başlayalım. Buranın kasa savaşını çok beğenmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Direkt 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 sağlam gireceğim kanka. üç tane bu knife case mi? Bu knife case ha siktir ya, kötü oldu. Ben knife case asla açmam normalde ve genelde batırır. Burada bizi batırdığı gibi. Bakalım ne kadar batırmış. dört yüz on bir. İyi, dokuz dolar. Bir üç tane daha açayım. Ben biraz daha şansımı zorlayayım burada. Hani batmak için aranayım. God Knife Lore geldi. Güzel güzel, burası batış olamaz. God Knife Lore var çünkü. dört yüz dört daha kötü attı amına, şaka mı? Neyse çıkalım. Evet bakalım Tropical Rush. Tropical Rush'ımız varmış. beş dört tane açıyorum. Haydi bakalım hocam. Haydi bakalım. Bir tane bir şey Jaguar geliyor. Ay be oğlum, Cobalt Disruptor da gelse iyiydi ama Jaguar burayı fitlemez dört yüz dolara. Gördüğünüz gibi yüz elli dolar. Baya baya zarardayız ya. Baya. Bura iki tane daha açacağım bu arada. Güvendim, güvendim bro. Güvendim. Brightwater M dokuz Bayonet Brightwater'ımı alayım baba. Alayım baba. Tüm zararımı kâra geçireyim baba. Hayırlı olsun hoca. Bir tane savaş yapalım. Bir tane savaş yapalım. Buranın kasaları daha güzel bu arada savaşlardan. Şöyle hani savaşı da görün diye yapıyorum. Şöyle bir tane şöyle Neptün. Bir tane üç yüz kırklık, bir tane de senden knife olmaz. Bir tane de Blackbeard amına koyayım. Üçüyle beş yüz yetmiş dolarlık bir kasa açalım. Botumuzu çağıralım. on saniye içinde botumuz gelecek. Şu on saniye muhabbet de canımı sıkıyor bu arada. Konuşmam gerekiyor. Ben de o zamana kadar konuşayım.
Discord'umu tekrar aktifleştirebilirim, haberiniz olsun. O yüzden videoyu takip edin kanka. Discord'u duyururum aktifleştirirsem zaten. Şu anda duyurmamın bir manası yok. Çünkü ne ben aktifim ne işte çekiliş mekiliş yok derken sekiz yüz dolarlık Lightning Strike çıkardı. Kanka yok ya, buranın kasalarından olmaz. Buranın kasa savaşında olmaz kanka. Ben burada hiç kazanamadım hayatımda. Kazanamamaya da devam ediyorum. Benim size tavsiyem kasa açmanız yani. Eğer öyle bir seçeneğiniz varsa kasa açın. Bence kasa açından daha karlı çıkarsınız kanka. Yani yedi yüz dolar bize çıkmaz amına koyayım istesek. Neyse. Eee Luxury Knives, Gloves çok kötü ya bu kasalarda. Tasarımı çok güzel bu arada. beş yüz dolar abi. Hadi bayağıdır beş yüz dolarlık bir kasa açmamıştım. İki tane açacağım, buna kötü gelirse. Lütfen dur, ananı sikeyim, yirmi beş sen. Bir tane daha açarım. Bir tane daha açarım. Malım ben. Ben malım. Güvendim. Güvendim. Chromatic Aberration'ını sikeyim kanka. Aberration'ın amını götünü parmaklayayım. Orospu çocuğu, bu ne? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Bu nasıl kasa? Siktir git amına koyayım. Kasanı sikeyim. Bu ne? Allah Allah. Mysterious. Gel düşük kasalardan devam amına koyayım. Gel. iki yüz dolara bunu açalım. Yapacak bir şey yok abi. Adam bize case battle'da atmıyor. Normal case'lerde amına koyayım beş yüz dolar açıyorum, on iki dolar atıyor amına. Şaka mı ya kanka? yüz yetmiş dört. Bu da zarar. Biz nereden kar edeceğiz kanka ya? Burada upgrade de yok. Ne yapayım? Sözleşme mi yapayım amına koyayım? Ne yapayım? Yani iki yüz yetmiş dolar. Gel abi. Gel Tiger Tooth kasası. Bunu alayım ben, tırnak makası Tiger Tooth'umu. Gut Knife de olur. O farksız zaten. Tamam, iki yüz altı dolar da burası. Bir tane daha açıyorum ki param iki yüz olsun tam diye açtım. Talon mu bu mu? Tamam, en azından birazcık kar yani, en azından amına koyayım herhalde değil mi? üç yüz dolar. Satalım. Yani otuz kırk dolarlık bir kar amına koyayım. Kar bile demem yani şu kaybettiklerimizden sonra. Ee, şöyle üç yüz seksen dolarlık Fire Serpent kasası açtım. Açtım, beklemedim, beklemedim, beklemedim. Ananı bekleyeyim, ananı bekleyeyim. Gold Brick ne orospu çocuğu seni ya. Bu kasaları çok kötü yapmışlar. Allah çarpsın amına koyayım ya. Bu ne ya? Gel biraz da şey açalım. Bu kim? Ninja Training amına koyayım. Gel. Tamam, yüz dolara Ninja Training açalım bir tane. Hadi. Bakalım ne atacak? Redline A K kırk yedi Santrafor amına koyayım. Ne StatTrak. Bu ne kadar? yüz dolar. Tam yüzde yüz. At bir tane daha at hadi. Hadi ben buradan batana kadar açacağım. Hadi. Ah lan dur şu Marble Fade'de amına koyayım. Asimov. Tamam, bir daha açacağım. Bir daha açacağım baba. Asimov güzel, yüz dolar. Tiger Tooth'umu alayım. Tamam, kârdayız. Buradan biraz daha devam edelim. doksan dolarda kâra soktu bize. Haydi bakalım hoca. Aynen aynen. Ben de bu, ben de aradığım mizah buydu işte. Bir tane daha açarım ben güvenip. Gereksiz bir güven yapmayın siz amına koyayım. Bu ne? üç dolar mı? altı dolar. Maşallah kardeşime. Maşallah. Gel. Son paramızı da harcayalım kanka. Gel, yüz on iki dolarım var. Şundan iyi şeyler çıkıyordu. Bir Seek Tiger çıkarsak olur diyeceğim. Kasanın içinde Seek Tiger yok. Ne var kasada bilmiyorum. Açtım kanka. Bakalım ne geliyor. Fuel Injector geliyor. Buradan da karımızı koyduk. Baba cukkayı koyduk kanka. Buradan kaçar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Ziggy kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.